Tarih boyunca denizciler yönlerini bulmak için çeşitli aletler geliştirdiler. Modern GPS yoktu. Bu aletler hayatiydi. Güneş saati gündüz saatlerini ve yönü belirlemek için kullanılırdı. Gölgenin yönü kuzey-güney doğrultusunu bulmaya yardımcı olurdu. Manyetik pusula M.Ö. 2. yüzyılda Çin'de geliştirildi. Denizcilerin en temel yön bulma aracıdır. Jacob sopası, güneşin yüksekliğini ölçerek enlemi belirlemeye yarayan basit bir aletti. 15. yüzyılda yaygınlaştı. Astrolab gök cisimlerinin konumunu ölçerek yön tayininde kullanıldı. Denizcilikte önemli bir rol oynadı. Sekstant daha hassas ölçüm yaparak enlem hesabı sağladı. 18. yüzyılda geliştirildi. Kum saati zamanı ölçmekte kullanılırdı. Nöbet değişimlerinde önemliydi. Çiplok geminin hızını ölçmek için kullanılan basit bir aletti. Hız hesaplamak için düğümler sayılırdı. Bu araçlar sayesinde denizciler açık denizlerde yönlerini kaybetmeden ilerleyebildiler. Her yeni alet keşif çağının kapılarını araladı. Abone olup like atar mısınız?